Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.